Patates severler için nefis bir patates tarifim var. Deli dolu patates diyorum buna çünkü içinde böyle ne arasanız var ve o kadar lezzetli oluyor ki hani hayatımda yediğim en iyi patateslerden bir tanesi galiba. Hadi başlayalım. Fırında patates yaparken bundan sonra hayatınızı değiştirecek bir ipucum var. Pirinç unu. Nefis bir çıtırlık veriyor patatese, aklınızda olsun. Şimdi önümde yaklaşık dört tane patatesim var. İstediğiniz gibi, dilediğiniz gibi dilimleyebilirsiniz. E, tamamen size bırakıyorum. Biraz ben tuzlu suda beklettim çünkü sabahtan e, zaten soymuştum. Soymadım daha doğrusu, dilimlemiştim. Tuzlu suda bekletmemin sebebi de şu oldu. Biraz o nişastasını bıraksın istedim. Hemen patatesleri böyle yan yana yan yana koyuyorum. Tepsinin aldığı kadar yapacağım. Fazla da böyle kalabalıklaştırmak istemiyorum ki her bir patatesin çıtırdamak için yeterince yeri olsun. Bu kalanı da ne yapacağım? Mesela böyle şeyler çok oluyor ya mutfakta, bir kısım illa kalır. Bunu da bir buzdolabı poşetine alacağım. İçine biraz daha su koyacağım. Buzdolabına atacağım. Yarın sabah Ali'ye omlet yaparken patatesli omlet yapacağım. Böyle değerlendirebilirsiniz. Şimdi pirinç unu üzerinden serpiyorum. Biraz daha tuz ve de zeytinyağı. Şöyle bir hafif elimle beraber bunları patatese yediriyorum. Fırınımı iki yüz derecede açtım. Zaten o ısınıyor. İlk önce bunları bir üzeri kapalı pişireceğim. Ne yapacak? Üzeri kapalı olunca patateslerin içinin iyice yumuşamasını sağlayacağım. Bu arada bunu her fırın patates, yani e, sade fırın patates yaparken de bu tekniği uygulayın. Şöyle kapatıyorum. yirmi dakika sonra üstünü açıyorum. Biraz da öyle pişiriyorum. Patates neredeyse pişmek üzere, böyle bir iki dakikası kaldı. Hızlıca üzerine süslerini yapalım. Bu sayede deli dolu patatesimiz, patatesimiz deli dolu hale gelecek. Şurada şöyle bir yemek kaşığından biraz daha az bir tereyağım var. Onu hemen önümdeki sos tavasına alıyorum. O erisin. O sırada bademleri şöyle biraz doğrayacağım. Bu adımları atlamayın. Muazzam bir şey olacak bunlar sayesinde. Şimdi bademi tavaya aldım. Dolmalık fıstığı alıyorum. Her birinden böyle üçer yemek kaşığı kadar. Biraz pul biber, biraz paprika. Şöyle bir karıştırarak kavuruyorum. Onlar burada kavrulurken hemen sosu hazırlayalım. Maydanoz sapım var. Böyle birkaç maydanoz sapı. Yapraklarını kullanmışsınızdır, sapları duruyordur. Atmayın. Böyle tariflerde değerlendirebilirsiniz. Şimdi yapacağım sosu diğer salatalarınızda da kullanabilirsiniz. Hemen dilimleyelim. İsterseniz böyle frenk soğanı da olur. Şurada bir yemek kaşığı kadar sirkem var. Sirkenin içine alıyorum. Bakalım burası ne alemde. Öf, mis gibi kokuyor. Şimdi biraz da susam. Biraz da esmer şeker. Tatlıyı da işin içine sokalım. Bir tatlı kaşığı kadar ekledim. Hafif bir karamelize bir lezzet verecek. Altını kapattım. Burası da hazır. Bir kaseye alıyorum ki bu tava hala altını kapatmama rağmen çok sıcak. Yanmasın. Gelelim buna bir sos yapmaya. Süzme yoğurt var önümde. Yaklaşık üç yemek kaşığı kadar.
İçine biraz tahin ilave ediyorum. Normalde çifte kavrulmuş tahin çok seviyorum biliyorsunuz ama bunda normal tahin ilave ediyorum. Çünkü çifte kavrulmuşun tadı biraz baskın olduğu için içinde de böyle bir hayli malzeme var. Çok ön plana geçmesini istemiyorum. Yarım limonun suyu, bir tık tuz, bir iri diş sarımsak. Patatesleri fırından alalım. Daha hiçbir şey yapmadan şu çıtırlığı size göstermek istiyorum ve bu çıtırlıkta pirinç ununun etkisi çok büyük. Ondan her fırın patates tarifinize yandım. Pirinç unu eklemeyi unutmayın. Şimdi servis tabağıma patatesleri alıyorum. Şimdi sarımsaklı yoğurt, kavurduğum fıstık ve bademler ve de maydanozla süslüyorum. Allah'ım sana geliyorum diyorum ve artık yemek istiyorum. Bu arada maydanozları beklediğim sirkeyi üzerine dökmedim. Sadece maydanoz saplarını aldım. Onlar zaten o sirkenin lezzetiyle beraber böyle bir lezzetlendiler, kendini bıraktılar. Hani bir tık turşu gibi oldular. Aklınızda olsun. Hepimiz için tadıyorum. O patatesin çıtırlığı. Patatesi çok ufak kesmemek çok önemli çünkü böyle bu batırmalık, yani kaşık gibi batırabiliyorsunuz. Sarımsaklı tahini yoğurdun lezzeti. Üzerinde hissedilen o kıtır kıtır bademi, dolmalık fıstığı. Mutlaka mutfaklarınıza girin, deneyin. Pişman olmazsınız. Başlı başına bir başyapıt bence. Bir yanına mesela ne bileyim ızgara balık olabilir, ızgara bir et olabilir. Hani yanına yapacağınız yemeği kolay seçin. Yorumlarınızı bekliyorum. Kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşeceğiz. Farklı patates tariflerini kanalımda bulabilirsiniz. Onları da bu videoya ekleriz ama bu sanki on numara oldu. <laughs> Görüşürüz, hoşça kalın.